Renault'un eski patronu Flavio Briatore, Lewis Hamilton'ın kendisini zorlayabilecek bir takım arkadaşına sahip olduğunu düşünmüyor. Lewis Hamilton iki bin on dörtten bu yana yapılan yarışların yüzde ellisini kazandı ve yüzde yetmişlik bir kısmında podyuma çıktı. Nico Rosberg'le yarıştığı üç yıllık dönemde iki şampiyonluk alan ve birini Alman pilota kaptıran Hamilton, Valtteri Bottas'la yarıştığı üç yılda da şampiyon oldu. Nico Rosberg iki bin on dört on altı arasında yirmi zafer alırken Bottas on yedi ile yirmi arasında sekiz galibiyet alabildi. Fernando Alonso hakkında açıklamalarda bulunan Flavio Briatore, Hamilton hakkında da çeşitli konulara değindi. Formula Passion'daki haberde Briatore, Renault ile Fernando arasındaki görüşmeleri müzakere ettim. Geri döneceğini biliyordum. Racing Point'e gitme şansı vardı fakat Renault'un güzel bir hamle yapması gerekse bile arkamızda bir üretici olduğu için rahat hissediyoruz. Alonso gibi bir isim aracı daha üst bir seviyeye taşıyacak. Alonso'nun Hamilton'la aynı araçta yarıştığını görmek güzel olurdu. Tabii ki Mercedes'e Leclerc, Verstappen veya Alonso'yu koyarsanız yine de kazanırsınız. Hamilton çok iyi bir pilot ama harika bir araç kullanıyor. Rosberg'in ilk yıllarda Lewis'in başını nasıl belaya soktuğunu ve Lewis'in çok fazla hata yaptığını hatırlıyorum. Bottas iyi bir wingman, yani iyi bir ikinci pilot fakat bir şampiyon değil dedi. Bunun dışında Fernando Alonso da yaptığı bir açıklamada Mercedes'ten herhangi bir teklif almadığını söyledi. Alonso, kısa vadede Renault şampiyonayı kazanamaz. Formula birden iki bin on sekizde ayrıldım ve daha sonra ilk teklifleri iki bin on dokuzun dördüncü ya da beşinci yarışında aldım. Elimde bir direksiyon olmadan yönetilmesi zor biriyim. iki bin yirmide yarışmam için gelen bazı teklifler vardı ancak bu planlarımız arasında yoktu. Herkesin yarışmak isteyeceği Mercedes'tense teklif almadım. Ancak harika bir takım olma konusunda adanmışlığı ve arzusu olan Renault'dan teklif aldım. Renault'un harika olup olmayacağı tamamen bize bağlı. Geçtiğimiz hafta çıkan haberlerde bu hafta Daniel Ricciardo'nun yerine geçeceğim iddiaları vardı ve iki bin yirmide onun yerinde kesinlikle olabilirdim. Çünkü ilişkileri kötüydü. Bu boğa güreşi değildi. iki bin yirmide sürüş yapmam imkansızdı ve buna istekli değildim. Takım da istekli değildi. Haberler sahteydi. Dakar'dan bu yana son dört ayda geri döneceğim söylendi. Geri dönmeyeceğim de söylendi. Ayrıca Ferrari ve Renault'a döneceğim söylendi. Eninde sonunda birisi doğru tahmin yapacaktı. Her şey yerine oturduğunda bu açıklamayı yaptığım için mutluyum. Kafamda geri dönmekle ilgili tek bir düşünce bile yoktu ancak Renault ile ilk görüşmem iki bin on dokuzda Abu Dhabi'de oldu ve geçen yılın Kasım ayından bu yana geri dönme fikri aklımda dolaşmaya başladı. iki bin on sekizde açık bıraktığım kapı iki bin yirmi birde gelecek olan yeni kurallar içindi. Bunlar Covid on dokuz sebebiyle bir yıl ertelendi ve bu açık kapıyı tekrar düşünmem ya da her şeyi ortaya koymam gerekti. Sonuç olarak dönmeye karar verdim. Buna birkaç hafta önce karar verildi. Bunu sadece üç dört kişi biliyordu ancak son haftalarda daha fazla kişinin öğrendiği doğru. Her zaman haber sızıntıları olur ve hem takımlarda hem de bulunduğunuz ülkelerde insanlar bunları öğrenir. Çünkü bazı şeyleri sızdırma ihtimaliniz vardır. Formula bire geri dönüyorum çünkü sürüş yapma konusunda çıldırıyorum. iki bin on sekizde F birden ayrılmaya karar vermiştim çünkü gerçekten nefes alma ihtiyacım vardı. on sekiz yıl boyunca bu seviyede kalmak gerçekten yıpratıyor. Formula biri biraz daha eşit görmeyi umuyoruz.
Son yıllarda gördüğümüz gibi her yarışı Mercedes'in kazanmamasını umuyoruz. Öncesine göre daha komple bir sürücü olarak geri döndüğümü düşünüyorum şeklinde konuştu.